6 Şubat'ta deprem olduğunda Kahramanmaraş'ta önce Mahmut amca çıktı ama Fatma teyze içerideydi ve onu içeride bırakmadı. Fatma teyze hastaneden çıktı. Şimdi Ankara'dalar. Fatma teyzeyle konuşacağım ama önce Mahmut amcaya söz vereyim. Çünkü seni orada bırakmadı. Mahmut amcacığım, geçmiş olsun öncelikle.
Sağ olasın. Allah razı olsun benim bacım.
Başınız sağ olsun.
Şimdi biz akşam depremde kalktık. Deprem oldu. Soma'ya oturdum. Sallamaya başladı. Ben eşvedi çekmeye başladım. Allah, Allah, Allah diyerek hanım uyandı. Niye diyorsun Mahmut dedi bana. Fatıma eşvedi çek, deprem oluyor dedim. 4.30-5 sıralarında böyle. Neyse az durdu kesti. Ben dışarı çıktım. Dışarı çıktım, geri girdim, sobaya kaydım, çay demledim. Çay demledim, benim oğlan geldi. Fatih diye bir oğlum var. Şu hanımın kocası. Baba bir şey var mı dedi. Yok oğlum, biz bir sallantı oldu. Fakat böyle ananı da oturduk. Öğlene doğru yaklaştı. Bunlar, bunun kocası çocukları toplamış. Anaokulunda duruyor benim oğlan. Bunları oraya götürmüş. Bu ablan içeride. Eve girmiş geri. Ben çocuklara biraz öteber aldım. Ben geri döndüm, geldim. Kapının önüne arkam sırada benim küçük oğlan gelmiş benim. Evin önüne geldim. Badiliğin hak gücü bir vurdu, bina üstüme geliyor zannettim. Benim oğlan beni tutuyor, kucaklıyor. Oğlum anan içeride, anan kurtarayım diyor dedim. Baba gitme diye sarılıyor. Ben anan kurtarayım, ölürsek de dedim, beraber ölek. Baktım bu da sürüne sürüne kapının ağzına kadar gelmiş. Dış kapıya. İçeri zorlattım, daha oluyor ama. Bunun kolundan tuttum. Bir de aptal çocuğu vardı orada. O da bırak geldi yanıma. Onunla beraber aldık bunu. Dışarı çıkarttım. Taksini oraya oturtturdum. O zamana kadar azıcık durduk. Bir daha vurdu. Dışarıda ama. De Allah devletimizden uzun ömürler versin. Milletimizden. Bu Ankaralılar bize çok yardım etti. Allah razı olsun. Bu kadarlık oldu. Bizim şimdi bir oturacak yerimiz yok benim bacım. Bana gedek yok.
Ben bir ameliyeyim. Memur mumur yok. Hiçbir gelirim yok. Bir ameliyeliyim ben. Bir 65'lik veriyorlar. Başka da yok. Bize ya bir konton ver. Konton mu? Ne o? Ondan verecek. Ha. Evin önüne kurar. Oturursak götüreceğim ablanı.
Oraya mı gitmek istiyorsun?
Ha, oraya gitmek istiyorum. Ben burada yaşayamam bacım.
Fatma teyzeye de mikrofon uzatayım mı? Fatma teyzeciğim, bırakmamış seni eşin. Kaç yıllık evlisiniz?
63 olmuş herhalde, daha fazla değilse.
65, 60, 65.
65.
65 mi?
60.
He, epey olmuş.
65 olmuş. Ne hissettin peki o an? Eşin seni bırakmamış, oradan çıkarmış.
Ben hiçbir şey hissetmedim. Bu geldi bana elime sarıldı. Durma dedi içeride dedi. İçeriler o kayışıyor dedi. Şöyle arkamı döndüm ki yataklar yediğimiz yer uçmuş. Elimden tuttuğuyla beni sürüdü kapıya. Çıkak dedi, uçar tutsun dedi. Başka da daha gidip de oraları bir bakmadık yavrum. Gelinin yanındayak.
Gitmek mi istiyorsun teyze?
Gitsek nereye varak? Gitmek istiyor yoksa.
Hı hı.
Bir şey diyorum, Mahmut bul diyorum. Şu ne diyorlar bir...
Konteyner.
He. Ondan diyorum olsa diyorum. İkimize yetme mi yavrum sanki?
Peki mesela oralar biraz toparlansa sonra gitseniz olmaz mı?
Bilmiyorum işte yavrum.
Mahmut amca gitmek istiyor ama galiba.
Gitmek istiyor o. O benden çok istiyor oraya gitmek.
Gitmezsem aç ölürük benim bacım. Aç ölürük burada biz. Biz burada aç ölürük. Orada hiç olmazsa işe giderim. Bir bahçeye bakıyorum.
Hı hı.
Elin işine. Yoksa burada biz aç ölürük. Ha, hangisinin yanına sığınak benim bacım? Ne?
Fatma teyze son bir şey soracağım. Çıktıktan sonra Mahmut amcaya teşekkür ettin mi?
Ettim. Sağ ol dedim, beni kurtardın şeyden dedim. Uçuktan dedim. Nereye uçtu dedi. Böyle böyle dedim. Tıkılıp da bakamadı. Can tatlıymış.
Hı.
He, tıkılıp bakamadı gülüm. Oradan kim getirdi bizi? Benim gelin getirdi bizi.
Hı hı. Hastanede kaldınız bir süre.
Şu küçük gelin. Bir ara hastanede yattım ben. İki gece mi, üç gece mi?
Hı hı.
Yattım şöyle 3-4 gün de yattım herhalde, bilmiyorum ama.
Hı hı. 15 gün.
15 gün mü? He.
O evet bir hastanede yattı da.
Ondan sonra gene bu gelin getirdi ha.
Kızım da geldi. Beraber bakıyorlar ablası. Sağ olsunlar.
Çok geçmiş olsun teyzeciğim.
Sağ olasın.
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol benim bacım.
Başın sağ olsun.
Sağ olasın.
Deprem ve sonrasındaki hikayelerin dışında bu hikaye tabii aynı zamanda bir sevginin de hikayesi. Buradan aktaracaklarımız şimdilik bunlar.